Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. La Liga'da zirvede yer alan Barça'nın son dönemde yaşadığı krizlere bir yenisi daha eklendi. 31 Ocak'ta La Liga'nın engelleme çabasına rağmen Gavi'nin A takım oyuncusu olarak kaydedildiğini açıklayan Katalan ekibinin evrakları zamanında teslim edememesi nedeniyle yıldız oyuncuyu hala altyapı oyuncusu olarak oynattığı ortaya çıktı. La Liga yönetimi Barça'nın 2022-23 sezonunda kendisine verilen bütçeyi aşmasından dolayı Gavi'nin 8 milyon euroluk maaşını karşılayamayacağını öne sürerken mahkeme kararını Barça lehine kullanmıştı. Yaşanan son gelişmelerin ardından mahkemenin verdiği karar bozulurken Barcelona yönetimin Gavi ile yeni sözleşme imzalayabilmek için yaz aylarını beklemesi gerekecek. ESPN'e konuşan Barcelona yetkilileri Gavi'nin sözleşmesinin feshedilmesi durumunda oyuncunun serbest kalabileceğini doğrularken bunun yaşanmasının düşük bir ihtimal olduğu öğrenildi. La Liga yönetimi ise Barça'nın daha fazla transfer yapabilmesi ve daha fazla oyuncu kaydedilmesi için bütçesinden 200 milyon euro ayırması gerektiğini öne sürdü. Eden Hazard Santiago Bernabéu'da geçirdiği 4 yıl boyunca form ve kondisyon sorunlarıyla mücadele etti. Böylece 2019'da Chelsea'den 100 milyon euroluk gibi bir bedelle alınmasının karşılığını kesinlikle veremedi. Dünya Kupası arasından bu yana oynamaya uygun olmasına rağmen La Liga veya Şampiyonlar Ligi'nde bir dakika bile maç oynayamadı ve kendisinden vazgeçmiş gibi görünen teknik direktörüyle artık etkileşimde bulunmadığını kabul ediyor. Hazard İspanya'nın başkentindeki sorunlarını RTBF'ye anlattı. Ancelotti ile benim aramda saygı var ama birbirimizle konuşuyoruz demeyeceğim. Çünkü konuşmuyoruz. İkimizin arasındaki saygı her zaman olacak. Ancelotti gibi bir adama saygı duymalıyım. Futbolda temsil ettikleri ve kariyerinde yaptıkları için ona saygı duymam gerekiyor. Belçikalı oyuncu Real'deki sözleşmesinin son 12 ayına yaklaşıyor ve yaz transfer döneminde takımdan ayrılacağına dair söylentiler olmasına rağmen kesin olarak Madrid'de kalmayı planlıyor. 32 yaşındaki oyuncu kalmak istiyorum. Bunu her zaman söyledim. Futbol oynamayı ve hala yapabileceğim şeyleri göstermeyi umuyorum. İnsanların benim hakkımda bazı şüpheleri var. Bu normal. Bunları anlayabiliyorum. Ama ben gelecek yılda burada olacağım. Asla neler olacağını bilemeyiz. Ama başka bir takıma transfer olmayı planlamıyorum dedi. Geleceğiyle ilgili herhangi bir karar muhtemelen sadece Hazard'a bağlı olmayacak. Çünkü Real bu sezon sadece 7 kez La Liga'da forma giyebilen Belçikalı oyuncunun takımdan ayrılması için her yolu deneyecek. Tottenham menajeri Conte'nin geleceği hakkında dedikodular artarken Kuzey Londra'da İtalyan hocanın yerine kimin geleceği hala tartışmaya açık. Tottenham her ne kadar geçtiğimiz hafta sonu Nottingham'ı 3-1 mağlup etmiş olsa da Conte'nin genel performansı taraftarları tatmin etmedi. Şampiyonlar Ligi son 16 turunda Milan'a elenen Tottenham ligde ilk dördün yarışında. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Conte'nin gidişine ise kesin gözüyle bakılıyor. İtalyan hocanın yerine en kuvvetli adaysa Luis Enrique. The Times'ta yer alan habere göre Enrique sezon sonunda Tottenham'ın yeni menajeri olmayı istiyor. Buna göre sezon sonunda Conte ile yolların ayrılması durumunda takımın başına İspanya ve Barça'nın eski hocası geçecek. 2022 Dünya Kupası'nda İspanya milli takımını yöneten Enrique son 16 turunda Fas'a karşı alınan şok mağlubiyetin ardından görevden ayrılmıştı. İspanyol hocanın Tottenham'da görev almak için görüşmeler yapacağı gelen bilgiler arasında. Yaz transfer döneminde takımını Real'den Casemiro ile güçlendiren Manchester United'ın gelecek sezon için de başka Real oyuncusu Camavinga'yı transfer etmek istediği öne sürüldü.
İspanyol basınından Nacional'de yer alan habere göre Kırmızı Şeytanlar bu transfer için 90 milyon euroyu gözden çıkardı. Camavinga'ya Real'de kazandığı yıllık ücretin 3 katını teklif etmeye hazırlanan United yönetimi bu transfer için teknik direktörü Ten Hag'dan da onay aldı. Öte yandan İspanyol ekibinin Camavinga'nın bonservis bedelini 130 milyon euro olarak belirlediği ve bu bedelin altındaki teklifleri geri çevireceği öne sürüldü. Geçtiğimiz yaz Casemiro'nun yerine Tchouaméni'yi transfer eden Real'in bu yaz da Dortmund'dan Bellingham'ı transfer etmek istemesi Camavinga'yı ayrılığa iten nedenlerden biri olarak gösterildi. Kroos ve Modric gibi isimlerin arkasında kalan Camavinga bu sezon ligde sadece 13 maçta ilk 11'de çıkmıştı. Galatasaray'ın yıldızı Zaniolo için Fenerbahçe'nin de devreye girip eski kulübü Roma ile görüştüğü ortaya çıktı. Roma'nın sarı lacivertli ekibe transfer için öncelik tanıdığı ancak İtalyan golcünün maliyetinin Fenerbahçe'ye fazla geldiği aktarıldı. İtalyan takım aktarılana göre Zaniolo transferinde önceliği Fenerbahçe'ye vermişti. YouTube'da yayınlanan voley programında konuşan Serdar Ali Çelikler, Zaniolo hakkında dikkat çekici ifadeler kullandı. Fenerbahçe'nin Galatasaray'dan önce Zaniolo transferi için devrede olduğunu vurgulayan Çelikler, Ali Koç Zaniolo'nun Türkiye'ye gelme ihtimali için Roma Başkanı'nı arıyor. Roma Başkanı alacaksanız alın, şartlar bu, öncelik sizin diyor. Selahattin Baki Roma'ya gidip oyuncunun menajeriyle görüşüyor. Maliyeti fazla geliyor ve bu transferden vazgeçiliyor dedi. Zaniolo Galatasaray'la çıktığı ilk resmi maçında ilk golünü atarak kalitesini gösterdi. Galatasaray'ın Kasımpaşa karşısındaki tek golünü atan İtalyan forvet takımını zafere taşıdı. Galatasaray aldığı bu galibiyetle bir maç fazlasıyla ikinci sıradaki Fenerbahçe'nin 9 puan önünde yer alıyor. Zaniolo 1999'da İtalya'nın Massa kentinde dünyaya geldi. 1.90 boyunda olan golcü oyuncu sol ayaklı olmasıyla dikkat çekmekte. Fiorentina'nın genç takımında yetişen Zaniolo'nun babası eski futbolcu Igor Zaniolo. 2017 yılında Inter'e giden Zaniolo, Nainggolan'ın Inter'e transfer olmasıyla Santon'la beraber Roma takımına transfer oldu. Geleceğin en büyük golcülerinden birisi olarak gösterilen İtalyan forvet, 2022-23 sezonu kış transfer döneminde ülkemiz takımlarından Galatasaray'ın yolunu tuttu. Şampiyonluk yarışının uzağında kalan Beşiktaş'ta Cenk Tosun sorunu yaşanıyor. Siyah beyazlı takımda 3. dönemini yaşayan deneyimli golcüye yakın dönemde MLS'ten transfer teklifi geldi. Bu sürpriz teklifin Tosun'un kafasını karıştırdığı ve golcü oyuncunun performansının bu sebeple geriye doğru gittiği iddia edildi. İngiltere'de Everton forması giydikten sonra Beşiktaş'a geri dönen yıldız golcünün eşi Ece Tosun'un Amerika'da yaşamaya sıcak baktığı ve bu durum sonrası Cenk Tosun'un kararsız kaldığı belirtildi. 31 yaşındaki Cenk Tosun'a Chicago 2 milyon dolardan 3 yıllık sözleşme önermişti. Siyah beyazlar Tosun'u satarsa 2 milyon dolar kazanacak. Beşiktaş'la Cenk Tosun arasında 1+1 yıllık sözleşme imzalanmıştı. Tosun Paşa sezon sonunda siyah beyazlı yetkililerle masaya oturacak ve bir karara varılacak. Bu sezon toplamda 22 maçta 12 gol, 2 asist yapan Cenk, 3 gole daha katkı sağlarsa mevcut kontrat otomatikmen bir yıl süreyle uzamış olacak. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jesus'un ortaya çıkan telefon görüşmesi gündemdeki yerini korumaya devam etmekte. Hatırlanacağı üzere Flamengo'ya yakınlığıyla bilinen Gabriel Reis, Paparazzo Rubro Negro isimli YouTube kanalının canlı yayında Jesus'un kendisine gönderdiği ses kaydını yayınlamıştı.
Kayıtta Jesus'un "Türkiye'de hava çok soğuk ve uyum sağlamakta zorlanıyorum. İşler istediğim gibi gitmiyor. Ancak Mayıs ayını beklemeniz gerekiyor. Brezilya'ya kucak dolusu sevgiler" dediği ortaya çıkmıştı. Bu ses kaydı Portekizli hocanın Flamengo'ya gitme düşüncesi olarak algılanmıştı. Ancak daha sonra Jesus'un Mayıs'ta orada olacağım şeklindeki sözlerinin Brezilya ya da Flamengo'ya dönüş şeklinde söylenmediği ve deneyimli hocanın Portekiz'deki restoranı kastettiği öğrenildi. Fenerbahçe'ye yakınlığıyla bilinen gazeteci Serdar Ali Çelikler, Voley YouTube kanalında yaptığı açıklamada konuyla ilgili şunları söyledi. Bomboş bir laf. Bu açıklaması doğruysa ve Ali Koç Jesus'u göndermeye karar verirse arkasında duracağım. Şimdi bu Jesus'a diyeceksin ki al bu sıcak havada ele lan Sevilla'yı. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi son 16 turu rövanş mücadelesinde Perşembe akşamı Sevilla'yı konuk edecek. Kanarya oynanan ilk maçı 2-0 kaybetmişti. Beşiktaş formasıyla sezona iyi başlasa da forma her geçen gün geriye giden Muleka ile teknik ekip yeni bir görüşme gerçekleştirdi. Tecrübeli ismi özel idman programı hazırlayan ve formunu arttırmasını isteyen Şenol Güneş, İstanbulspor karşısında oyuncusundan çıkış beklemekte. Aksi halde Muleka'nın da sezonu kulübede tamamlaması ve sonunda yolların ayrılması planlanmakta. Liverpool 5 Mart'ta ezeli rakibine karşı Anfield'da büyük bir yenilgi tattırdı ve Erik ten Hag'ın öğrencilerini alt üst etti. Klopp ve Liverpool oyuncuları maçın ardından zaferi çılgınca kutlarken kulüp efsaneleri Graeme Souness ve Jamie Carragher Sky Sport kanalında United efsaneleri Roy Keane ve Gary Neville'ın yanında maçı anlatırken keyiflerini sergilemekte çekinmediler. Ferdinand Anfield'daki maç sonrası görüntülerden etkilenmedi ve Liverpool'un galibiyete verdiği tepkide çok ileri gittiğini öne sürdü. Eski United defans oyuncusu YouTube kanalı Five'da konuyla ilgili şunları söyledi. United'ı yendiğinizde çığlık atmak ve kutlamak bir küçük kulüp zihniyeti. Bu durum biz küçük bir kulübüz diye bağırıyor. Ferdinand, Souness ve Carragher'ın davranışları ile ilgili ise şu yorumu yaptı. Souness ve Carragher'ın kutlama şekli Roy Keane ve Gary Neville'ı kışkırtmaya çalışmaları. Kendilerinden utanmalılar. Liverpool United'a karşı aldığı tarihi galibiyetin ardından Bournemouth'a deplasmanda 1-0 kaybetmişti. Ve şu anda Premier Lig'de 26 maçta 42 puanla 6. sırada yer alıyorlar. Kırmızılar 4. sıradaki Tottenham'ın 6 puan gerisinde bulunuyor. United ise Liverpool'un 8 puan önünde yer almakta.